Arkadaşlar, bugün yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün challenge çekeceğiz, yürü git lan. Facecam var zaten. Tamam. Bugünkü challenge'ımız tokat cezalı. Konuyu anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar, ben Piano Tiles'ta mesela atıyorum 200 yaptım. Ve dinleyecekler Enis'le Beray. Dinledikten sonra en yakın yaklaşan sayıyı o kazanacak. Anladınız mı? Mesela 200 yaptık. Enis 150 dedi. Beray ise 140 dedi. Enis kazanıyor. Ve kazanan kişi piyano çalıyor. Eğer çok çabuk ölürsek bir daha.
Ama bakacağız değil mi?
Ha ya, yürü git lan.
Beray bak.
Hayır hayır.
Ya sus,
Söyledikten sonra bakacağız. Haksızcılık yapacağım belki.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Başlıyoruz. Ama öldükten sonra. Kesik kesik gelebilir. Bu arada basılı tutuyorum ki daha şaşırtıcı olsun. Evet.
İlk sen söyle.
İlk sen söyle.
Benim dediğimi söyleyecek, ondan bu ilk desin.
Söylüyorum. 112.
151.
212 idi ve sen kazandın Enis.
Tokat değil mi?
Tamam, tokat cezamıza geçelim şimdi. <laughs> Bir tokat daha. <laughs> Tamam kanka. İstediğin bir şarkıyı seç. Ah.
Bu arada yüzün altında.
<laughs>
Ne bitmedi? Ya bilerek kaybettim ki. 179.
400. Yok lan ilk sen söyle.
300 343.
470.
Beray. 367.
Yok ama. Tamam tokat yedim.
Tokatla Beray.
Beni affet.
Oh.
Senin ağzına sıçacağım ben, merak etme.
Bir daha. Bir daha atacaksın.
Niye? Ağzına sıçacağım ben senin.
Beray oynuyor şu an.
Ay benim.
Direkt verelim ben.
Aynen direkt <laughs> yanacağım.
Söyle.
Ya yok artık LeBron James 10.
Hayır.
12.
Enes abim kazandı. O 14 yapmıştım.
12.
Ya yok artık ya.
Ver. Geç.
Tuna kaç tane tokat yedi?
Önde.
142.
100.
98. Tokatla Tuna Beray'ı.
Eyvah.
<laughs>
Sıçacağım ağzına demiştim.
Allah'ım.
Sokmayın lan.
Irzına geçti.
Her neyse arkadaşlar, bu da sonuncusu olacak. Video 5 dakika olmuş ama kısa, neyse. Başlıyorum şimdi.
Kesik gelmese var ya.
Kesmeyi.
Sen de.
<laughs>
Ben
Yapma lan şunu.
dikkatini bozuyor.
Oğlum ben bu kadar hızlı basabilir miyim sanıyor?
Bir kaldı, yandım. Neyse.
512.
537.
Abi sen kazandın.
529'du.
Aa. Bir dakika, ben kaç dedim?
Dur dur.
512 mi?
Evet.
Allah.
Tamam, bekle bekle bekle. Beray. <laughs> Facecam'i açmadığı için iki tokat yiyeceksin. At.
Kaçtı sayı? 3 3'e çıktı şimdi.
Aynen. <laughs>
Kaçıyor bak bu şerefsiz. Kaçtı? 4. 4 tane.
Gitti.
Her neyse.
Aa.
<coughs> Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Enişte
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
sana fikrini soran mı oldu lan? Neyse. Hoşça kalın.